Nereden geliyoruz?
Yozgat.
Yozgat'tan Çankırı'ya geldiniz. Niçin geldiniz?
Tuz mağarası ve e, bu hastane var, özel hastane. Oraya tedavi için geldim.
Evet.
Nefes darlığı, koah var bende. Sessiz akciğer. Şu anda ses gelmeye başladı. Doktorun beyanı bu. Sırtımı her gün dinliyorlar. Böyle bir aparat var işte, egzersiz topu. Onu ben geldiğim günü kaldıramıyordum. Zaten rahatsızdım. Çekiyorsun, üflemiyorsun. Bir tanesini oynatamadım. Şimdi ikisini rahat kaldırıyorum. Üçüncüyü de ara sırada kaldırdığım oluyor. Kırmızı, mavi, beyaz top var.
Hem tedavi süreci hem de yeraltı tuz şehrinde bulunmanız, burada zaman geçirmeniz böyle bir fayda mı sağladı?
Şimdi e, yıllardır sigara içiyoruz. Bu sigaranın pis, sigarayı bırakmadıktan sonra bunlar geçici tedavi. Önemli olan temele inmek.
Tabii sigarayı bıraktınız ama destekleyici olarak da yeraltı tuz şehrinde bulundunuz ve teda- bırakamadınız.
He. Daha bırakamadım, daha bırakamadım. Keşke bıraksam ya. <laughs> He. Ama eskisi gibi içmiyorum, azalttım. Ee, burayı işte e, önerdiler. Benim oğlan da buldu. Buraya geldim. Bu dokuzuncu günü. Yarın son gün. Ee, yarın akşam da
İlk günle dokuzuncu gün arasında nasıl bir fark var?
çok çok fark var. Çok fark var. Bir de bir masaj var. Ondan da çok memnunum. Gümüş eldiven diye bir eldivenle yapıyor. Benim bazı yerlerim, vücutlarım böyle kitlemişti. Hepsi açıldı diyebilirim yani. Onun da çok faydasını gördüm. Mağaranın da yani otursan da aynı fayda. Önemli olan nefes alıp vermek. Suyu harika. Şu damlayan su var ya.
İçtin mi?
İçilmez o, içilir mi la?
Ben içtim vallahi.
Ben gargara yaptım. Onu gittim ağzımı yıkadım. Tansiyonu falan fırlar. Tansiyon.
Vallahi bana içittirdi bu arkadaş.
Yok, bu tuz tansiyon yapmıyor.
Değil mi?
Ha, öyle söylüyorlar daha doğrusu.
Bak onu bilmiyorduk. Ama gargara yaptım. Her geldiğimde ellerimi yıkıyorum. Yüzüme sürüyorum. Cildimi pamuk gibi etti.
Bir yağlılığı var, evet.
Yağlı tabii var. Yani orijinal bir su bu.
Orijinal orijinal.
Öyle her yerde bulamazsın bu suyu.
Orijinal ama içilmezmiş.
İşte bir bidon kadar toparladım. Memlekete götüreceğim.
Bize içiliyor dediler, içittirdi.
Yok. Mesela bizim orada da var. Sekiri tuzu diyorlar. Şöyle siyah andırıyor. Eve varınca Allah izin verirse bunlardan alıp odalara dağıtacağım.
Evet, şimdi siz Yozgat'a gidince bu Çankırı'daki güzellikleri anlatırsınız tabii vatandaşlara.
Ya haliyle yani işte yani insan fayda gördüğü bir şeyi imkanları arkadaşlar da paylaşması için onlar da gelip ben emekli öğretmenim. Öğretmenimi de anlatacağım vardığım zaman. Arkadaşlar böyle zaten telefonla da görüşüyoruz. Böyle bir yer var.
Konaklama falan da var değil mi içinde?
Otel, tedavi ve bura. Benim rahatsızlığım kua. Nefes darlığının bir üstü. Sessiz akciğer diye daha yeni duydum. Buradaki doktor teşhis koydu. Yani akciğerleri tüm doldurmuşuk.
Sigarayla, şundan bundan. Allah Allah nefsimizi ıslah etsin.
Evet. Geçmiş olsun. Allah şifalar versin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Siz e, burada şey diyorsunuz, Çankırı'dasınız.
Biz hem Çankırı'da Çankırı Habernet, Ankara'da da Medya Ankara olarak yayın yapıyoruz.
He, iyi.
Memleketimize de arkadaşlarımızı getirmiştik gezdirmeye.
Ne güzel.
Sizi de gördük. Böyle vatandaşlar da istifade etsinler diye.
Çankırı Haber nokta net.